Oğlum hoş geldin, sefa geldin. 85 yaşındayım. Kocadım ama gene işlere değilim, gene sivur bakayım, gene havraya neyrim, gene lan sağırım. Yaylalara gidiyoruz. Öyle uğraşıyoruz ablan olsun da. Evlendim. Ata bindim. Atlan getirdiler beni herifin kabisine. Kabileden kabileye tabi verdiler beni. Oradan gelinlik ettik. Bir, dur, beş tane gelinin içine gittim. Beş tane kaynım var idi. Ya bu uşağım askerdeydi, eldi babası 3 aylık asker idi. Adam Zonguldak hastalığıydı. Bıraktı bana bir maaşı işte. Uşağı askerden getirdim. Döndüm, evlendirdim onu. O da öldü kanser. Şimdi paralar çok, dertler de çok uşağım. Beş tane kızım var. Dört tanesi yok burada. Bir tanesi burada. Torunumun torununu bakıyorum. Bu kadar yaş olur.